Evet, Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Bir transfer haberi de Sarı Lacivertlilerden gelecek şimdi. Fenerbahçe Brezilyalı stoper Diego Carlos'la prensip anlaşmasına vardı. otuz bir yaşındaki futbolcunun <clears throat> kısa süre içerisinde İstanbul'da olması bekleniyor. Diego Carlos sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeye imza atacak. Fenerbahçe'nin Aston Villa forması giyen futbolcuyla bir yılı opsiyonlu üç yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Diego Carlos İngiliz ekibinin formasını bu sezon on yedi maçta giydi. altı Şampiyonlar Ligi, on Premier Lig ve bir Lig Kupası maçında süre alan Brezilyalı stoper, teknik direktör Unai Emery ile problem yaşamasının ardından takımdan ayrılma kararı almıştı.
Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Dušan Tadić diyelim. Adana Demirspor karşısında iki asistle yıldızlaştı Tadić. on yedi gole katkı sağlayan deneyimli futbolcu Trendyol Süper Lig'de bu alanda ilk sırada yer aldı.
Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında deplasmanda Adana Demirspor'u dört sıfır mağlup etti. Puanını kırk beşe yükselten Sarı Lacivertliler zirveyle arasındaki puan farkını altıya indirdi. Maça damgasını vuran isim sonradan oyuna giren Dušan Tadić oldu. altmış altıncı dakikada Oğuz Aydın'ın yerine giren Sırp futbolcu, Sarı Lacivertlilerin üretkenlik sorunu yaşadığı anlarda sahneye çıkarak iki gol pası verdi. Dušan Tadić böylece bu sezon forma giydiği on dokuz lig maçında sekiz gol dokuz asiste ulaştı. Tecrübeli oyuncu Trendyol Süper Lig'de on yedi gole katkı sağlayarak bu alanda ilk sırada yer aldı. Tadić'in hafta içinde gribal enfeksiyon ve şiddetli kulak ağrısı geçirdiği bildirildi. Tecrübeli futbolcu teknik heyet ve sağlık ekibinin aksi yöndeki tavsiyesine rağmen takımla birlikte Adana'ya gitti. Dušan Tadić, Fenerbahçe'de sakatlık nedeniyle maç kaçırmadı. Bir buçuk senede seksen beş maçta forma giyen Sırp futbolcu yirmi beş kez fileleri havalandırırken yirmi sekizde gol pası verdi.
Fotomaç gazetesi Talisca haftaya geliyor ifadesini kullanmış ilk olarak. Sarı lacivertliler üç aydır büyük uğraş verdiği Talisca transferinde artık mutlu sona çok yakın. Aslında daha önce de bu yönde haberler yer almıştı. Sonra sıkıntı olduğu ortaya çıkmıştı. Bugün Fotomaç gazetesi Talisca'ya dair bu ifadeleri kullanıyor. Sambacı'nın önümüzdeki hafta Türkiye'de olması bekleniyor denilmiş haberde. Fenerbahçe'nin Kasım ayından bu yana kadrosuna katmak için büyük uğraş verdiği Talisca'dan sevindirici haber geldi. Arap medyasına yansıyan haberlere göre Sarı lacivertliler hem El Nasr'la hem de Brezilyalı oyuncuyla her konuda anlaştı deniliyor haberde. Alta bakalım. Carlos artık Fenerbahçeli. Sarı Kanarya'nın yeni stoperi Brezilyalı yıldız oldu deniliyor.
Carlos'un daha önce Sevilla, Nantes, Aston Villa ve Estoril kulüplerinde oynadığı ve bu kulüplerdeki performansı okuyucuya aktarılmış. doksan üç doğumlu, bir seksen beş boyunda, yetmiş yedi kiloda, pozisyonu stoper ve sözleşme bitiş tarihi otuz Haziran iki bin yirmi altı olarak aktarılmış. Bugün Fotomaç gazetesinde Diego Carlos'a dair bilgiler sevgili seyirciler. Diego Carlos üç Ocak'ta ayak bileğinden sakatlık geçirdi. Brezilyalı oyuncunun geri dönüş tarihi bilinmiyor ve şu ana kadar bu sakatlık nedeniyle dört maç kaçırdı. Kariyerinde ise bu dört karşılaşma hariç sakatlıklar nedeniyle tam otuz dokuz karşılaşmada forma giyemedi denilmiş. Aynı zamanda Carlos sağlık kontrollerinden geçtikten sonra iki artı bir yıllık sözleşmeye imza atacak. Sambacı için on bir milyon avro bonus artı iki milyon avro da şarta bağlı bonus Aston Villa'ya ödenecek. Brezilyalı oyuncu ligin kalanında iki milyon avro net ücret alacak denilmiş. Jose cezalı, Göztepe'de yok. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho Adana Demirspor maçında gördüğü sarı kartla cezalı duruma düştü. Portekizli teknik adam daha önce sezonun ilk yarısındaki Adana Demirspor, Antalyaspor ve Trabzonspor maçlarında sarı kart görmüştü. Portekizli teknik adam kural gereği dört maçta sarı kart gördüğü için Göztepe mücadelesinde yedek kulübesinde olamayacak denilmiş. Hemen altında Torino'dan Cengiz için resmi teklif ifadesini görüyoruz. İtalyan ekibi Torino, Cengiz Ünder için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Opsiyon zorunlu değil ve on milyon avro Fenerbahçe bu teklifi kabul etti deniliyor. Cenk Tosun kendine geldi. Evet, bildiğiniz gibi Cenk Tosun Adana Demirspor maçında gol atmıştı. Maçın yetmiş altıncı dakikasında kaptan Edin Dzeko'nun yerine oyuna dahil olan Cenk Tosun sarı lacivertli formayla ilk golünü kaydetmişti. otuz üç yaşındaki futbolcunun yakın çevresine bu gol beni kendime getirdi. Bir an bu sezon hiç gol atamayacağım zannetmiştim. Şimdi daha fazlası için çalışacağım dediği belirtildi denilmiş bu haberde Cenk Tosun'a dair sevgili seyirciler. Avrupa'da büyük tehlike. Lyon maçı öncesinde Becao ve Oosterwolde sakat, Müldür cezalı, Kostic, Levent kadroda yok. Evet, UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe Perşembe günü Lyon'la karşılaşacak. Buna dair detaylar yer alıyor.
Haberde Fenerbahçe Lyon'la kritik bir maça çıkacak. Kadıköy'de en büyük koz şüphesiz taraftar, ancak Mourinho'nun eli kolu bağlanmış durumda. Nedeni de kadrodaki eksiklikler, eksiklikler diyor Fotomaç gazetesi. Kalede İrfan Can olacak, bir başka detay. Livakovic'in sakatlığının nüksetmesi Fenerbahçe'de can sıksa da İrfan Can Eğribayat ligde Hırvat eldivenin eksikliğini hissettirmedi. İrfan Avrupa Ligi'ndeki Lyon mücadelesine de on birde başlayacak. İrfan'ın hocasına Livakovic'i aratmam dediği öğrenildi. Zirve Dušan Tadić'in, biraz önce biz de aktardık, Sarı Lacivertli ekibinin Adana Demirspor'a konuk olduğu maça yedek kulübesinde başlayan Tadić altmış altıncı dakikada Oğuz Aydın'ın yerine oyuna girdi diyerek performansı aktarılıyor okuyuculara.
Fenerbahçe, stoper transferi için yeniden Strahinja Pavlovic'e yöneldiği iddia edildi. Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğündeki Fenerbahçe'de ara transfer dönemi hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertli ekibin, savunma hattını güçlendirmek adına Strahinja Pavlovic'i tekrar gündemine aldığı öğrenildi. T R T Spor kaynaklı bilgilere göre, Fenerbahçe'nin Pavlovic transferi için Milan'la yeni bir görüşme gerçekleştireceği belirtildi. Bu sezon İtalyan devinde on dört kez forma şansı bulan yirmi üç yaşındaki Sırp stoper, bu süreçte bir kez gol sevinci yaşadı. Milan ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar kontratı bulunan Pavlovic'in piyasa değeri şu an on yedi milyon euro olarak gösteriliyor. Futbol kariyerine Partizan altyapısında başlayan genç yetenek, sırasıyla Teleoptik, Monaco, Cercle Brugge ve R B Salzburg formaları giydikten sonra, sezon başında Milan'a on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Fenerbahçe'nin Mourinho yönetiminde ara transfer döneminde ses getirecek bir hamleye imza atmaya hazırlandığı belirtiliyor. Kulüp, Pavlovic transferinde sona yaklaşırken, listesinde yer alan diğer yıldız oyuncular için de girişimlerini sürdürüyor. Cengiz Ünder için Torino'nun hamlesi. Öte yandan Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu Cengiz Ünder'e olan ilgi, Torino cephesinde resmiyete döküldü. Sports Digital'da yer alan habere göre, İtalyan temsilcisi, yirmi yedi yaşındaki yıldızı sezon sonuna kadar kiralamak ve on milyon euroluk satın alma opsiyonu eklemek için Fenerbahçe'ye teklif sundu. Torino, bu süreçte Cengiz'in maaşını da üstlenecek. Şimdi, Sarı lacivertlilerin bu teklife nasıl bir yanıt vereceği merak konusu. Talisca'da son aşama. Fenerbahçe'nin uzun süredir transfer etmeyi planladığı Anderson Talisca konusunda ise süreç karmaşık bir şekilde ilerliyor. Al Nassr ile alacakları konusunda anlaşma sağlamakta zorlanan Brezilyalı yıldızın, ödeme planı netleşir netleşmez İstanbul'a gelerek resmi imzayı atması bekleniyor. Menajer Carlos Leite'nin ödeme takvimi konusunda Suudi kulübüyle son görüşmeleri yaptığı öğrenildi.
Eğer bu hafta herhangi bir aksilik yaşanmazsa, Talisca'nın transferi resmileşecek. Diego Carlos transferinde mutlu son stoper takviyesi konusundaki diğer bir hedef ise Aston Villa'nın Brezilyalı savunmacısı Diego Carlos'tu. Fenerbahçe, İngiliz kulübüyle uzun süren pazarlıkların ardından on bir milyon euroluk bonservis bedelini dört yıllık taksitlerle ödemeyi kabul etti. Ayrıca başarıya bağlı iki milyon euro bonus da anlaşmaya dahil edildi. Brezilyalı oyuncu, yıllık dört milyon euro maaş karşılığında iki artı bir yıllık bir sözleşme imzalayacak. Bugün sağlık kontrollerinden geçmesi beklenen Diego Carlos'un, herhangi bir sağlık sorunu bulunmazsa resmi sözleşmeye imza atacağı ve hafta sonu Göztepe ile oynanacak lig maçında kadroda yer alacağı ifade edildi. Sonuç, Jose Mourinho'nun liderliğinde Fenerbahçe, ara transfer döneminde güçlü adımlar atmaya hazırlanıyor. Hem savunma hem de hücum hattını güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, Pavlovic, Diego Carlos ve Talisca gibi yıldızları kadrosuna katarak şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj elde etmeyi hedefliyor. Kulübün Torino'dan gelen Cengiz Ünder teklifiyle ilgili vereceği yanıt ise ilerleyen günlerde netleşecek. Fenerbahçe taraftarını oldukça heyecanlandıran bu hamleler, kulübün transfer dönemindeki kararlılığını bir kez daha ortaya koyuyor.